Klavyemizde hareket ettirirken buradaki uzay gemimiz bakınız sağa sola kaçıyor. Yani ekrandan çıkıyor. Ekrandan çıkmasını önlemek için yine Mathf kütüphanesinin altında bulunan clamp metodunu kullanacağız. Şimdi hareket ettirirken gemimi bakın öncelikle e, sağa getiriyorum. Maksimum şuraya kadar gelsin diyelim. Gördüğünüz gibi X pozisyonu üç, solayken de yine eksi üç şeklinde sınır koyacağım. Bunu yapmak için tekrar kod bölümüne geliyorum. Bakınız pozisyon X'e şöyle bir aralık veriyorum ve e, pozisyon X'ime eşittir Mathf nokta clamp diyorum. Şimdi Mathf clamp gördüğünüz gibi e, metodu üç tane e, değişken alıyor. Öncelikle hangi değişkeni göndereceğimi söylüyorum. Pos x'i gönderiyorum yine. Minimum ne kadar oluyordu? Eksi üç f diyelim. Maksimum da üç f oluyordu. Şimdi kaydediyorum. Böylelikle hiçbir şekilde eksi üç ile artı üç arasında hiçbir şekilde taşma yapmayacak Mathf clamp sayesinde. Şimdi tekrar projeme dönüyorum. Çalıştırıyorum. Bakınız sağ tarafa doğru yaslıyorum. Burada durdu. Tekrar sola doğru yaslıyorum. Gördüğünüz gibi burada da durdu. Böylelikle objemin maksimum ve minimum sınırlarını belirlemiş oldum. Bu dersimizde uzay gemimizin daha smooth ve güzel hareket edebilmesi için bu şekilde sağa sola giderken bakınız sağa sola giderken kanatlarını hafif çevirmesini istiyorum. Yani şu şekilde çevirmesini istiyorum. Mesela sağa çekerken bu şekilde yatay şekilde hareket edecek. Gördüğünüz gibi. Ee, sola giderken gördüğünüz gibi bu şekilde hareket edecek. Bunu kodda yapmak istiyorum. Bu çok güzel e, ve hoşuma giden bir efekt arkadaşlar. E, yani bu şekilde gemimizin bu şekilde kütük gibi hareket etmesi göze pek hoş gelmiyor. Hatta bunu bir öğrencim kullanmıştı bir oyununda. Bakın sağa sola hareket ederken normalde gemi bu şekilde hareket etmez. Hafif sağa ve sola dönerek hareket eder. Hatta oyuna bir bakalım. Ee, buradan w w W nokta üç D akademi nokta com diyorum. Daha sonra eğitimler bölümünden Unity üç D eğitimlerine bir gelelim. Burada öğrencilerimin yaptığı işleri görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şu kısımda Infinity Space diye bir oyun vardı. Hasan Şeker isimli bir öğrencim yaptı bu oyunu. Bakın burada gemim sağa sola hareket ederken, e, ve ateş ederken arkadaşlar gördüğünüz gibi çok smooth bir şekilde hareket ediyor. Hatta bu oyunu internetten, e, Android platformu için, e, bulup indirebilirsiniz. E, Google Play'de de var ve A P K'sını da bulabilirsiniz. Şimdi bu güzellikte bir oyun olsun istiyorum. Şimdi tekrar oyunuma döndüm. Öncelikle bu y ekseninde döneceği sayıyı tanımlıyorum. Bunu float cinsinden tanımlayacağım yine. Çünkü noktalı sayı alacağı için yine float cinsinden tanımlayacağım. Buradan, e, float y diyorum. E, hatta rot y diyeyim. Ve, e, dönüş matrisini tutmak için bir tane quaternion'dan yine, e, bu sefer de y rot diyorum. Bunu dememin sebebi arkadaşlar, e, kilitlenme olmaması için, e, ben şey kullanacağım. Quaternion kullanacağım. Yani bunu Euler Angles'la ve normal angle'la da yapabilirsiniz. Fakat, e, matrisler karışabiliyor. En güzel bu şekilde yapmak. Şimdi tekrar rot y, rot y dedim ve rot dedim isimleri karıştırmamak için. Şimdi şuradan buraya geliyorum. Şimdi bu olay ne zaman oluyor arkadaşlar? Biz sağ ve sol tuşuna bastığımız zaman oluyor. Sağ ve sol tuşuna bastığımızda bakın sağ sol hareket ettiriyoruz. Ve rotation'ı vermek için arkadaşlar şöyle bir şey diyorum. If diyorum. Input nokta yine get, bu sefer get button diyorum. Get button bize ne veriyor arkadaşlar? Sağ ve sol tuşuna basıldığı zaman true değer döndürüyor arkadaşlar. Diğerinde ise axis'te ise get axis'te ise sıfır ile artı bir ve eksi bir arasında değer üretiyor. Aradaki fark bu. Gerçi geçen derste yine bunu da anlatmıştım size. Şimdi horizontal tuşuna basıldığı zaman bunları yapsın. Else diyelim. Tuşlarımızı çektiğimiz zaman da bunları yapsın. Şimdi biz burada rotation'ı elimizi çektiğimiz zaman tekrar şey olacağı için, e, normal haline geleceği için buna da bir tane daha quaternion tanımlayalım.
Buna da R T diyorum. Start'ta e, gelelim. R T eşittir E, quaternion nokta e, hatta şöyle ulaşalım. E, transform nokta rotation diyelim. Bu şekilde başlangıç açımızı saklamış olalım. Böylelikle arkadaşlar elimizi tuştan çektiğimiz zaman tekrar gemimiz eski haline gelecek. Şimdi buraya geliyorum tekrar. Buna da diyorum ki e, transform nokta rotation eşittir R T diyorum. Böylelikle düzgün bir şey elde etmiş oldum. E, açı elde etmiş oldum. Şimdi e, bu kısımdan öncelikle rot y eşittir diyorum. E, transform nokta rotation nokta y. Daha sonra e, o anki y rotasyonundan e, şeyi çıkaracağım arkadaşlar. Horizontal'ı çıkaracağım. Input nokta e, get axis diyorum. Daha sonra e, aşağıya geliyorum tekrar. E, bu kısımdan e, bir tane yine quaternion tanımlıyorum. New quaternion diyorum. Şimdi e, öncelikle x'ini veriyorum. Transform nokta e, rotation nokta x. Şimdi neden sıfır sıfır vermiyorum arkadaşlar? Çünkü e, geçen derste de anlattığım gibi eğer sıfır sıfır verirsem x'e ve y'ye rotation e, tarafında çevirdiğim zaman, y ekseninde çevirdiğim zaman x'in ve z'nin değerleri değişecektir. O yüzden e, farklı bir sonuç alabiliriz. O yüzden kötü sürprize karşılaşmamak için arkadaşlar e, bu şekilde tek tek e, var olan değeri bu quaternion'ın içerisine, quaternion değişkenimizin içerisine atıyorum. Buradan da z dedik. Şimdi transform nokta rotation nokta w diyorum.
Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle transform nokta rotation eşittir R T diyorum. Şimdi bir deneyelim arkadaşlar. Çok hızlı döneceği için şu anda bir şey algılamayabiliriz. Bakalım nasıl bir değerle karşılaşacağız. Ee, evet. Öncelikle bir hatayla karşılaştım. Buradan horizontal kısmını yanlış yazmışım. Çalıştırıyorum bakalım tekrar. Şimdi gemimi sağ hareket ettiriyorum. Bakın. Sola hareket ettiriyorum. Sınır olmadığı için arkadaşlar gördüğünüz gibi çok hızlı dönüyor. Öncelikle bunu bir düzeltelim. Şuradan e, gelen kısma e, mesela kaçla bölelim arkadaşlar? Diyelim ki elli ile bölelim. Derste yaptığımız gibi yine. elli diyelim, bakalım nasıl olacak. Evet. Gördüğünüz gibi şey yapıyor. Şimdi yine geçen altıncı derste gördüğümüz gibi, yani geçen videoda gördüğümüz gibi bu dönüşlere e, mathf nokta clamp ile bir sınır verelim arkadaşlar. Böylelikle çok fazla dönmüş olmasın. Şimdi bunu da yapmak için rot y diyorum. Eşittir mathf nokta clamp diyorum. Yine rot y diyorum. Virgül. Şimdi arkadaşlar çok e, minik değer olacak. Minimum sıfır nokta üç oranında e, dönsün. Maksimum da yine sıfır nokta üç oranında dönsün. Bakalım. Şimdi bir daha bir test edelim. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi artık şey yapmıyor. Sınırlar görmüş olduğunuz gibi basılı tuttuğum halde gemi kendi etrafında dönmüyor. Hatta kanatlar çok fazla dönüyor. Bunu sıfır nokta üç demeyelim de sıfır nokta bir buçuk diyelim. Tam yarısı kadar dönsün. sıfır nokta on beş diyelim. Şimdi tekrar çalıştırıyorum.
Evet. Çok hafif şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar nesnem dönüyor. Şimdi gördüğünüz gibi elimi tuştan çektiğim zaman kendini tekrar toplamıyor. Sanırım burada şöyle bir hata yaptım. Evet, rot demem gerekiyordu bu kısma. Buna da R T değil, rot demem gerekiyordu. Şimdi tekrar bir daha deneyelim. Bakın rotation sıfırlamış oluyor. Şimdi çalıştırıyorum. Sağ hareket ettim, bıraktım. Gördüğünüz gibi rotation kendini sıfırladı. Böylelikle gemim sağa sola hareket etmiş oluyor. Şimdi bakın sağa ve sola çok yumuşak hareket ederken, e, bıraktığım zaman çok sert şekilde duruyor. Bir sonraki derste de onu yumuşak bir şekilde, e, dönmesini, tekrar, e, rotation sıfırlamasını göreceğiz.